Bugün size boğaz ağrısı için az bilinen ama etkili bir fitoterapi reçetesinden bahsedeceğim. Bu tarif eski Anadolu tıbbında yumuşatıcı ve antiseptik çay olarak geçer. Ana bileşeni hatmi yaprağı ve meyan kökü karışımıdır. Her iki bitki de boğaz mukozasını koruyan doğal bir tabaka oluşturur. Enfeksiyonlara karşı bariyer etkisi yapar. Hazırlanışı şöyle. Bir tatlı kaşığı hatmi yaprağı, yarım tatlı kaşığı meyan kökü, birkaç yaprak adaçayı, bir bardak kaynar su. Üzerine kaynar su ekleyip on on iki dakika demli, demlendiriyoruz. Ilıyınca süzüp yavaş yavaş yudumlayın. Eğer boğazda yanma varsa bir çay kaşığı bal ve birkaç damla limon, limon suyu eklemek rahatlatıcı etkiyi arttırır. Bu çay sadece ağrıyı hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda ses kısıklığına, faranjit ve bademcik iltihaplarına da destek sağlar. Ben özellikle sesini sık kullananlara, öğretmenlere, hekimlere, sanatçılara bu reçeteyi öneriyorum. Unutmayın, doğanın gücü basit ama derindir. Şifa çoğu zaman fark edilmeden duran bir yapraktır. Eğer bu, bu tür doğal reçeteleri faydalı buluyorsanız sayfayı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Doğal kalın, sağlıklı kalın.